Oha lan, arkayı kaydırdım. Ananı satayım. Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir şey yapacağız. Bugün motor sürmeyi öğreniyorum. Yanımda Oğuzhan Muslu var. Ve abisi Amaçsız Ali var. Amaçsız Ali. Kardeşim.
Benim motorum kardeşim.
Şimdi bundan bir yıl önce falan Oğuzhan Ali'ye motor sürmeyi öğretmişti. Şimdi ikisi birleştiler, bana motor sürmeyi öğretecekler. Motorumuz cbr 125. Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında, yapabilir miyim?
Heyecanlı mısın?
Heyecanlı mısın?
Birazcık heyecanlıyım. Bu arada hayatımda hiç motor sürmedim arkadaşlar.
Daha önce hiç sürmedi, arkamıza bindi bir tek.
Tek arkalarına gittim. Heyecanlı, motor sürmek çok güzel bir şey ama yapabilecek mi bilmiyorum.
Kışkırtma yaptım sana.
Hayır hayır. Yok, birazcık bastı. <laughs> Tamam. O zaman çok uzatmadan başlayalım.
Bu videoya like istiyoruz bu arada.
Aynen, bu videoya güzel bir like gelir artık.
Bu arada motor ilk defa kullanacak arkadaşlar. Daha önceden hiç vermedik.
Yani.
Şimdi dostum motora bin. Ama ondan önce kask gelsin.
Öyle dur bir dakika.
Nerede kaskı?
Kask yok mu ya?
Kask lazım.
Dostum ekipman önemli bak. Ceketi de giydi zaten.
Aynen ceket.
Ceket zaten evet.
Beyaz kask.
Tak kaskı.
Şunları şöyle açıyorsun.
Okey.
Tamam mı? Dostum kask takmayı bilmiyorsun.
Oğlum ben de bilmiyordum başta, hatırlıyor musun?
Kanka nereden bileyim ya?
Kaskı pipini takabilir misin?
İpini takabilir misin peki?
Hayatta takamazsın. Şimdi Ali, ben sana motor kullanmayı öğrettim. Şimdi sen Serdar'a öğretebilir misin?
Deneriz. Olabilir.
Bir dene bakalım nasıl öğreteceksin?
Hadi ne yapacağım kanka ilk başta şimdi?
Evet, soldan bin motoru şimdi, tamam mı?
Bindim.
Araba <laughs>
Oh. <laughs>
kullanmasını biliyor musun? <laughs>
Her zaman sorulan soru ilk önce.
Aynen, aynen.
Tamam biliyorum. Azıcık olsa biliyorum.
Tamam. Şimdi bu debriyaj, tamam mı? Bunu çekiyorsun.
Tamam.
Kontağı açıyorsun kardeşim.
Tamam.
Şu an boşta. Yeşil yanıyor, tamam mı?
Tamam.
Şu
Yeşil yanıyor.
Ne?
vites, şu vites, tamam mı? Vites açacağın zaman klasik debriyajı çekiyorsun. Aşağı attığında 1 oluyor.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Bu debriyajı bırakırken şöyle kavrama noktası var bunun. Motor böyle titreşmeye başlıyor, gitmeye başlıyor. O sırada gaz veriyorsun hafiften. Sonra motor gitmeye başlıyor. Duracağın zaman da debriyajı çekiyorsun. Ön freni çok basma, kayar düşersin. Arka fren de burada.
Şurada fren var.
Arka freni, ön freni böyle azıcık basıyorsun, duruyorsun. Doğru mu?
Doğru.
Onaylandı mı?
Onaylan.
Bu mu yani? Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ama bunları yaparken heyecanlanmazsan iyi olur.
Evet. Dönerken bir de debriyajı çek, gaz verme.
Şu an motor 1'de değil.
Şimdi
Ay, boşta değil.
Girdi.
Ayaklı kapat.
Dur, nasıl indireceğim?
Motoru boşa at. Sen motor hayatta boşa atamazsın.
Aynen. Attı. Sen mi attın? Kim attı?
Vay.
Boşa attım lan.
Oğlum boşa attın lan.
CBR 125 boşa atmak çok zor bir şey.
Aşağı indirdim, kaldırdım, boşa attım.
Tamam, şimdi ayaklığı kapatıyorsun. Boyun zaten fazlasıyla yetiyor.
Tamam.
Çalıştırıyorsun.
Bismillah.
Tabii debriyajı çek.
Çalıştırıyorum.
Çalıştır.
Oo.
Lan bir titredim, ne oluyor ya?
Oo.
Bir ara gaz ver. Ne yapıyor kardeşim ya?
Kardeş kol çıkartacak. Hadi şimdi debriyaja basıyorsun.
Sonra vitesi atıyorum.
Biraz.
Vitesi aşağı yat. Aşağısı 1. Ali söyledi zaten.
Tamam.
Şimdi debriyajı yavaş yavaş bırakırken biraz da gaza bas. Ve bu arada buraya bakma, önüne de bak.
Önüne bak sadece.
Dostum yavaş, teker yapacak.
Oğlum neler yapmayı öğreniyor.
Gazı bu kadar çok verme. Gaza nazik davran.
Tamam.
Nazik de debriyajı bırak.
Dostum sakin olmalısın.
Yapabilirsin, inanıyorum.
Şaka yapıyoruz lan. Kardeş öğren.
Dostum.
Dur dur, öğreneceğim abi ya.
Gaza az basıyorsun ve motor biraz daha ilerledikçe debriyajı yarım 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 biraz ilerledikçe tamamını bırakabilirsin ama motor biraz gitsin.
Aynen. Aynen. Yapabilecek mi?
Ali tek atmıştı.
Ama ikiye atamamışsın değil mi? İkiye atabilir mi sence?
İkiye hemen atamaz.
Yapacağım, bir dakika yapacağım. <laughs>
Aha!
Yok artık, gitti lan resmen.
Yaptım lan. Oldu oğlum. Bir dakika, bir daha deniyorum bak şimdi. Yapacağım lan. Bak şimdi yapacağım. Ananı yapıyorum lan. Bak döneceğim şimdi. Abi yapabiliyorum valla. Ananı. Abi yapabiliyorum lan. <laughs> Oğlum kolay aslında da arkadaşlar biraz zorlandım ilk başta. Şu anda yapabiliyorum, bak bana bakıyorlar. <laughs> Oğlum ya çok eğlenceli. Bak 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 kardeşim.
Bakayım bir de.
Duruyorum.
Arkayı kaydırdı bile.
Oo.
Bir şeyler yapabiliyorum bak harbiden.
Dostum şimdi gitmeyi öğrendin mi? Bir daha git bakalım. İleriden dön gel, bu sefer ikiyi öğreneceksin.
Tek at hadi.
Hadi yapabilirsin.
Kardeşim beni heyecanlandırıyorsunuz bak.
Az bas ve debriyajı yavaş bırak ve hemen bırakma debriyajı.
Tamam.
Aynen aynen aynen.
Yaptım. Ama zor arkadaşlar vallahi şu anda
O noktayı artık kendi direkt artık öğrendikten sonra istese bile istop ettiremeyecek. Ve arabayı da rahatlıkla kullanabilir. Sen de o yüzden arabayı rahatlıkla kullanabilirsin.
yapamıyor gibiyim. Dönebilir miyim acaba buradan? Ne diyorsunuz? Yok, şuraya yerden döneyim ya. Şu yerden abi. Oğlum bak ama bir kere gidince yapabiliyorsun da gidene kadar zaten canım çıktı ki. Çok kötü ya. Oturtturana kadar çok kötü gerçekten. Zorlaşıyor. Zorlandım yani. Bir de bazen tekliyor, onu ben isteyerek yapmıyorum. Onlar da konuşuyorlar. Şimdi iki atmayı öğreteceklermiş bakalım. İki atmak daha zor gözüküyor ama şu anda.
Şimdi kalkış yapıyorsun, ilerliyorsun. Biraz gittikten sonra vitesi ayağını yukarıya kaldırıyorsun. Bir üstü boş ve sonra ikinci vites.
Bineyim mi arkana, istiyor musun?
He?
Zaten sen giderken bir kere çektiğin zaman direkt 2'ye geçecek ve 2 ile devam edeceksin. Yine üstüne atarsan 6'ya kadar yukarıya atıyor ve düşürürken de 6 aynı şekilde düşürüyorsun.
Arkasına bineyim mi artçı olarak?
Sen şimdi bin.
Bilsin mi arkama?
Sana bir tane kask verelim mi Ali?
Ver.
Hayır Ali, sen kask takmayacaksın.
Hadi bakayım.
Senin daha rahat konuşman için takmayacaksın.
Tamam.
Tamam.
Ve vitesleri atmaya giderken sen öğret ve sesli konuş.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Tamam şimdi git.
Yapabilirsin.
Yapabilirsin. Biraz fazla gaz ver.
Bir de artçıyla kullanacak ha.
Aynen.
Teker yaparsanız. Frene basma lan, frene basma.
Ha. Şimdi biraz daha hızlı. Önüne bak bu arada, oraya bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Gazı kes, debriyajı çek. İkiye at. İkiye attın mı? Ha. Yavaşça debriyajı bırak. Gaz da ver.
Yaptım lan.
Aynen, şimdi çok hızlı gitme. Debriyajı çek, hafif fren sık, sağa dön. Fren şu an sıkma sakın.
Şans sıkmıyorum.
Debriyajı hafif bırakırken gaz vermeye devam et şu an. Bir at, bir at.
Birim atayım.
Ha, yok atma şu an, gerek yok. Boşa attın amına koyayım. Yukarı çek. Debriyajı çek. Ha, iki de. Gaz ver. Ha.
Tamam. Oh.
Bak şu anda gazın ritmini tutturdun, tamam mı? Böyle kadar gider.
Tamam. Bundan böyle giderim abi.
Gazı çok vermeyin. Sağa dön buradan. Hadi dön. Yaparsın. İkinci viteste sağa dönüyorsun.
Abi. Oğlum bak öğrenince yapabiliyorum hadi. Motoru kaldırınca oluyor kanka.
Gazı sabit tut. Sola dön buradan. Hızlan biraz. Hızlan hızlan. 3'e al. 3'e al. Lan 3 dedim.
3'e attı ama debriyajı böyle bir basılı tuttu, bir şeyler yaptı. Buga soktu.
Dönüyor şuradan.
Nereden?
Şuradan.
Buradan mı?
Ha, debriyajı çek. Ön freni sakın sıkma bu.
Yok yok.
Öyle değil. Şu an debriyajı yavaşça bırak, gaz da ver. Devam et. Tekrar bundan değil, bir sonrakinden sola dön. Biraz sola dön.
Düşmez motor, rahat ol. Debriyajı yavaş bırak, gaz ver. Bırakırken gaz vermen lazım bu arada. Sağa dön.
Yanlış yapıyorum değil mi?
Burada hızlan, 3 atacaksın. Ha, yukarı çekeceksin. Hızlan. Gazı kapat. Ver.
Oo,
Tamam, yavaşla yavaşla. Hafif frene bas. Debriyajı çek, 2'ye at. Aşağı itmeyeceksin yani. Tamam. Ha, sağa dön. 3'e attın lan.
Yok lan, aşağı indirdim.
Tamam işte, daha demin 3'e attın işte.
Ha oğlum harbiden lan Ali.
Devam et.
Allah kahretsin, yapabiliyorum.
<laughs>
Oğlum heyecanlandım lan ben.
Tamam.
Elim ağrıdı oğlum arkadaşlar, şu an çok sıktığım için elim ağrıdı.
Sen buradan sağa dön.
Biri attım.
Sağa dön buradan.
Dönemedim.
Dönemedin. Ha, endişelenme direkt. Fren asılma burada. Sağa dön. Şuradan hop. Buradan sola şey yap, sola dön. Debriyajı sık, arka frene aban bakayım ne olacak. Onaylandı.
Pro motorcu mu?
3'e attı.
3'e kadar attın, gittin.
Oh!
Gazladın, nasıl hissediyorsun?
Oğlum şurası çok iyiydi. Gazlanıyor orada kanka.
Terledin mi?
Vallahi çok terledim.
Peki giderken hiç aynana sağına soluna bakıyor musun?
<laughs> Sinyal veriyor musun peki böyle?
Aynanı kontrol etmen lazım ve sağdan gitmen lazım.
Hayır.
Sinyal vermen lazım.
Tamam, daha öğrenememişim.
Bunları artık ehliyet kursunda öğreneceksin. Sen genel olarak en zorlu kısmı.
Ani panik fren falan da öğrenecek.
Aynen. Daha
Oğlum ya çok hoşuma gitti lan motor. Alsam bir tane.
satalım kardeş.
Satalım.
Satalım kardeşim motor.
Satalım
<laughs> Kaç para lan?
Kardeş şuradan da seçebilirsin işte. Şimdi o zaman bir kez daha çalıştır ve buradan hiç istop ettirmeden git. 2'ye 3'e at.
Kardeş, istop ettirirsen kanal resmin Ali'nin tilki olur.
Aa!
Şu anda senden tek
Tamam mı?
Tamam.
başına gitmeni ve
Kabul mü?
Tamam.
hiç istop ettirmeden gidip sonra buradan 1, 2, 3'e atıp geçeceksin.
Kabul mü? Ali'nin tilki yapacak mı?
Hadi.
Ali.
Tamam lan. Atletik yapmıyorum da dur. <laughs> Oğlum ben yapamayacak gibi hissediyorum lan şu an.
Yani yaparsın. İstop ettirirsen adam değilsin.
O ne gelelim gel.
Allah.
O yüzden acele etme.
Hadi.
Hadi adamsın. Adamsın.
Adam değilsin.
Kanka ya.
Adamsın dedim.
Belki 2'deydi lan dur.
İstop ettirirsen bak istop ettirirsen
Belki 2'deydi lan dur. 1'deymiş.
Belki iki değil. <laughs> Dur ya dur, ayarlıyorum.
uçak mı kaldırıyorsun ya? <laughs> Oo.
Yaptım lan. 2 attım arkadaşlar şu an. 2'deyiz. Woo! Güzel.
Oo! Fena. Kardeş adam işi biliyor artık, tam bir prof motorcu.
Prof. Aynen kardeş.
Artık o da kime öğretir motor kullanmayı?
Bir yıl sonra gelir o da arkadaşını öğretir.
Böyle nesil oğluna gidiyor. Ben sana öğrettim, sen ona öğretiyorsun.
Hayat işte kardeş ya. Öğreniyorlar ama güzel.
Herkesi motorcu yaptık lan.
Şimdi motor alması, düşmesi lazım.
Bütün oyun kanalları motorcu mu oluyor?
Valla. Şimdi ehliyet alması lazım, motor olması lazım, biraz düşmesi lazım ve prof olması lazım.
Herkesin. Evet.
Sonra beni arar süre.
Sonra Mert Hoca motorcu olur çıkar.
Güneş var, buraya gel. Kardeş!
Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Audi'ye çarpmayalım. Tamam. 2'deyim şu anda halen daha. 3'e attım. 3'teyim şu an. Oha.
Viraj'a nasıl döndü? Destek gaza mı bastı?
Oha lan, arkayı kaydırdım. Ananı satayım. Motor stop etti arkadaşlar. Normal ama. Şimdi gider çalıştıracağım. İyi tamam.
Arkadaşlar az önce az daha ölüyordu, arabaya kafa
Ne oldu oğlum?
Kanka araba önüme çıktı.
Kalp atışların hızlandı mı?
Yok, bir anda frene asıldım aga.
Hangi frene?
Arkaya.
Öne asılsaydın düşecek.
Evet biliyorum. Onu tahmin ettim.
İyi lan, sağ tarafa döndün yine.
Şey.
Ama bir şey değil mi? Kaydırdı, öküz gibi ses geldi ve dengeyi nasıl tutturdun lan?
Kanka kaydırdım. Ha?
Dengeyi nasıl korudun?
Kanka yaptım ya, bisikletten alıştım. Oğlum yapabiliyorum lan.
Lan.
Tamam, o kısmı da atlattı.
Ölüyordum.
Ölmedim ama.
Tamam, artık bir prof bir motorcusun.
<laughs> Bir teker yapayım şimdi, az zamanı geldi artık. <laughs>
Teker dersi de ben alamadım daha.
Tamam.
Gel dersi.
Hala bekliyorum.
Bunu çıkar. Bilmiyorum, galiba motor alacağım.
Kardeş SD kartını.
Galiba
Galiba alacağım ya.
Kardeş herkes motorcu oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir motorcuyu daha aramıza kattık. Oyun kanalları yavaşça motorcu olmaya başlıyor. Sıradaki motorun cbr 125 olacak.
ne reklam yapıyormuş gibi konuşuyor lan.
<laughs> Harbiden he. Motor reklamı yapıyor sanki.
Yamaha alırsan aileye ihanet etmiş olursun.
Onu da alacaksın ve sana cbr 125 değil cbr 250 öneriyorum.
Oyda. Ali senden iyiyim.
Kanka 125 öneriyor.
Hayır.
Oğlum baksana boya.
Ha 125 küçüktür. Doğru.
Aynen.
Tamam, evet tamam. Motor almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda düşünmeye başladım.
Kaç dakikada öğrendin? Video burada 5-10 dakikada öğrendin yani.
10 dakika. 10.
Tam hiç bilmediğin halde.
Motoru kaldırmak çok kolay değil. Değil. Bu arada orada da iki kere stop ettim.
Kardeş SD kartını veriyorum.
Orada teşekkürler. Ne zaman? <laughs> Eyvallah.
Dost, videoyu beğenmeyi ve
Kendinize abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, abone olun.
yeni video fikirleri yorumlarda önerebilirsiniz.
Yazabilirsiniz. Bu arada Oğuzhan'ın da ve Ali'nin de kanalı aşağıda bulunmakta sağ sonlarda. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.
Sizi tanımak güzeldi. Hadi Allah'a emanet.
Coño. Zet het in de coño. Coño. Zet het in de coño. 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 Zet het in de coño. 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 Zet het in de... Stoute jongen, ik wil tongen met die lippen van me. Om mijn juice.